Şu seksen üç bini de almışım ki keyfim yerine gelmiş. Ağzına acı biber sürerim bak. <laughs> Ben Osman. Osman.
Bağırma lan milletin içinde.
Osman'ım. Geliyor mu? Ulaşım hoş geldin kardeşim. Ananı satayım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
iki yüz elli daha geldi. Yapma. Kurban olayım. sekiz spin. Oha oğlum akıtıyor. Hadi lan. Bir bol şans alırım. Al bir müdahale ettim. Oo kırmızı kırmızı kırmızı. Ay. Devam lan. Ananı satayım, bir tane eksik Pippo'ya bak ya. Al bunu. Çek onu. Sihirli çubuğu al onu. Oh be. Güzel. Devam. Var var, son spinde de var. Ulan ödeseydi uzatsaydı be. Bölgelerin gücü Ali.